Merhabalar arkadaşlar.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şu ağacı herkes biliyordur diye düşünüyorum. Çünkü zaten e, ben bu ağacı süsleyeceğim demiştim.
Evet.
Onun dışında arkadaşlar ben bu ağacı aslında kendim kağıtlardan yapacaktım. Ama yap, e, okullardan dolayı vaktim olmadı. Ben de hazır aldık. Ben de dediğim biz de hazır aldık. Şimdi benim en çok beğendiklerim bunlar arkadaşlar. Çok güzel simler. En büyüklerinde ve en güzellerinde yukarıya koyuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar. Uçtu. Ben arkadaşlar ben almadan gidiyorum. Yani. Arkadaşlar ben bunu çok beğeniyorum.
Şimdi, şimdi arkadaşlar şunlar parlaklardan da bunları çok beğeniyorum. Hepsi çok güzel bence.
Ben bunu beğeniyorum.
Bunlar da parlak olmayanlardan.
Ben bunu çok beğeniyorum.
Neyse arkadaşlar şimdi yapmaya devam edelim.
Ben böyle bunu da açacağım. Altın da orada alacağım bundan da orada.
Şimdi şunlar bakın arkadaşlar. Bunun şeyi vardı ama yanlışlıkla ben takarken kopardım onu. O yüzden onu takamayacağız. Şöyle.
Arkadaşlar ben altın değerinde olanı aldım.
Evet, altın renginde o aslında. Her neyse.
Ama altın değil. Evet.
Evet, altın renginde ama altın değil. Şimdi arkadaşlar çok az kaldı.
Ben böyle.
Şunları da takalım.
Ben bunu da ben de atacağım. En üstte. Ben bunu önce ben de atacağım bunu.
Takmam. Bu zaten zor oluyor ki buna. Bu buna zor oluyor arkadaşlar.
Evet. Bak.
Bakın yamuk duruyor açıkta.
Evet.
Ama yine de takacağız.
Tapmak zorundayız. O da olmaz.
Evet, takmak zorundayız. Durun, şeyi vardı anne. Bir dakika, o şuradaymış.
Ben görmedim onu.
Al, Allah alayım Murat, dur bir. Arkadaşlar bakın bunun kopuk olmayan yedekte vardı burada. Hemen onu da takalım şimdi.
Ben bunun altını az en altını diyeyim ama bunu da takacağım.
Evet, Murat en arkaya takmayacağız zaten ama en arkaya takarız ben. Ama yani çok kaldı arkadaşlar, şuna bakın.
Ama
Arkaya da yeter herhalde. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz tam işimize. Arkadaşlar biz bunu tamamlayıp hemen geleceğiz. Arkadaşlar önü tamamladık. Sıra arkada. Onu da yapalım hemen arkadaşlar.
altta bitti de
Zaten birkaç tane, bir, iki, üç, dört tane kaldı. Bir de şu beş tane var. Hemen arkaları da takalım.
arkadaşlar bitti de etmez ama boş.
Arkadaşlar cidden arkaya yetmeyecek olabilir.
Etmez.
Çünkü zaten sadece bu kadar kaldı. Ben şunları da yapayım, bitirelim hemen.
Ben bunu da yapacağım. Aa, bu toputmuş. Dövmedim ama.
Her neyse arkadaşlar.
Ben bunu en alttan da atacağım.
Ve bir Bitirdik sonunda.
Cidden.
Yıldızımızı da takalım ve
Ben bakmak istedim bunu da.
Murat yıldız takılmıyor doğru düzgün, ben takayım onu.
Tamam.
Bak. Şöyle.
Bitmedi ama. Bunda da adam.
Ve taktık, tamamlandı ağacımız. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşürüz.